Adıyaman'da AK Parti heyeti sağlık alanında faaliyet gösteren ve devam eden yatırımları yerinde inceledi.
Tamam, hadi hadi hadi.
AK Parti Adıyaman Milletvekilleri Doçent Doktor İshak Şan, Avukat Mustafa Alkayış ve Hüseyin Özhan ve beraberinde İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Çelik, Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Kasım Turgut'la beraberindekiler Adıyaman'da sağlık alanında yapılan çalışmaları inceledi. Doçent Doktor İshak Şan ve beraberindekiler ilk olarak 6 Şubat depreminde Siteler Mahallesi'ndeki evlerinde enkaz altında uzun süre kalan Mehmet ve Fatma Şahin çiftinin çay davetine katıldı. Altınşehir Mahallesi'ndeki K7 Gün Işığı Fizik Tedavi Merkezi'ndeki çiftin ziyaretinde süreç hakkında bilgi alınarak ihtiyaç ve talepleri dinlendi.
Erkan Başkan da, Erkan Başkan da bir tane, Mesut Başkan da bir tane.
Öbür Erkan
Bizim Erkan.
Aynen mahallemiz.
Daha sonra heyet Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı K7'de bulunan Gün Işığı Fizik Tedavi Merkezi'ni inceleyerek hasta sayısı ve yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Kimisi gelmek istemiyor. Kimisinin bir hastane süreci var. Kimisi dinlenme sürecinde. Başka yerlere de gidiyorlar zaten. Öyle.
Sağlık Bakanlığı
Aynen hastaneden, evet. Hastaneden dönüşümü görevlendiriyoruz.
Heyet daha sonra deprem dayanıklılığının ön planda tutulduğu ve yapımı devam eden 150 yataklı devlet hastanesi inşaat alanında incelemede bulundu. Firma yetkililerinden inşaat çalışmaları hakkında bilgiler aldığı ve bitim sürecini konuştu. İncelemede kroki üzerinde inceleme yapan AK Parti heyeti, inşaatın bir an önce bitirilmesi için her türlü desteği sağlayacaklarını ifade etti.